Merhaba sevgili izleyenler, bugün sizlerle fırın sütlaç yapacağız. Genişçe bir tenceremizin içerisine dört bardak sütümüzü ilave edelim. Ardından bir bardak şekerimiz var. bir bardak şekerimizi de sütümüze ilave edelim. Bir çırpma teli yardımıyla şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Şekerimiz eriyince bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz sütümüze. Bu sırada pirincimizi de haşlayalım. Ee, bir çay bardağından bir parmak az pirincimiz var. Üzerine de bir su bardağı su koyuyoruz ve onu kaynamaya bırakıyoruz.
This match will get red hot. Here's a real high-class bout.
Sütümüzün altını kısalım ve bu sırada nişasta karışımımızı hazırlayalım. Ee, bir bardak süte üç kaşık nişastamızı koyup karıştırıyoruz. Ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Bir yumurtanın sarısını da ilave ediyoruz. Şimdi ısıttığımız sütten bir miktar nişasta karışımımızın içine alıyoruz ki içine koyduğumuz yumurta, e, kesilmesin, pişmesin. Onu ılıtıyoruz.
A brawl is surely brewing.
Nişasta karışımımızı süt karışımımızın içerisine, sütümüzün içerisine döküyoruz yavaş yavaş. Bir yandan sütümüzü karıştırmaya devam ediyoruz bu arada.
Bu arada pirincimiz de suyunu çekti. Pirincimizi de karışımımızın içerisine ilave ediyoruz. Ve hafiften kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu sırada fırınımızı açmayı unutmuyoruz. iki yüz derecede ısıtıyoruz fırınımızı. Karışımımızın hafiften kıvam almaya başladığını gördük. Artık altını kapatıp, e, fırın güveçlerinin içerisine alabiliriz. Hepinize afiyet olsun.